Teknogamer'dan hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'nin ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Hemen oyuna giriş yapayım arkadaşlar. Zaten bir oyuna bakacaktım. Hemen açıktı. Evet arkadaşlar, hemen sür diyelim. Hemen bir tane firmadan araba almam lazım. Şunu seçelim bakalım. Paris'ten yurt dışına gidecekmiş bu. Bakalım nereye? Bu da yurt dışı, bu da yurt dışı. Bu şuradan şura mı? Aynı yer şuna. Hemen 2 dakikada yapılacak bir görevse hemen yapalım bence. Yani yakına benziyordu. Ben de yapayım dedim bari. Biraz kanalla ilgili bir konu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an kanalımızda 38 abone var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hakikaten sizin desteklerinizle kanalımız büyüyor. Burada Mehmet kardeşime ve Ali Öztürk kardeşime, Mehmet Şentürk, Ali Öztürk, Melo Filipe, yani gerçekten Filipe Melo değil ama Melo Filipe diye bir tane kişiye çok teşekkür ederim kendilerine. Onlar sayesinde bu kanal büyüyor. Onlara buradan kendine çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi oyunda giriş yaptım. 2 dakikalık bir sürüş olacakmış. Evet. 2 dakikalık bir yolculuk olacak. Şu an kanalımda hiç kimse yok arkadaşlar. Şu an kanalı ben yönetiyorum. Şu an tek başımayım. Yakında bir yeni seri daha yapacağım arkadaşlar. Empire Total War serisi ve Passbox serisi devam etti. Doğrusu Empire Total War serisi iptal edildi arkadaşlar. Passbox serisi devam edebilir doğrusu. Passbox serisi pek tutulmadı son bölümlere karşı. O yüzden ben de bitirmeye karar aldım. Aman şu kırmızı ışıkta geçtik ya. Neyse var, devam edelim. Kırmızı ışıkta geçtik.
Evet, yolculuk bitmek üzere. Yani sokaktan sokağa bir yakıt götürdük neredeyse. Bitireyim. Mükemmel aldık, gayet güzel. Kısa bir sürüş oldu bu. Evet, yine bir tane daha firmadan araba alacağım. Şu sadece Paris'ten herhalde. Başka alamıyorum. Biraz daha bu Metis'i götürüyormuş. Yurt dışı. Bakalım. Yurt dışı. Genellikle aynı yerler böyle bir tane farklı, o da herhalde Lille'ye götürüyor. Bu Belçika'ya götürüyor. Bu yakın. Bunu işe alayım. Evet, başlayalım. Şu etrafa bir bakalım da nereden gideceğiz? Ya, soldan gidecekmişiz. Evet, 3 saat 50 dakikalık bir yolculuk olacak. Evet, sağdan döneceğiz. Evet, hava bulutlu, sanki yağmur yağacakmış gibi. 3 saat 46 dakika oldu. Biraz kanalımla ilgili konuşayım arkadaşlar. Yani kanalımda tabii ki tekrar söylediğim gibi 38 abone var. Çok teşekkür ederim desteklerden ötürü. Kişileri de söyledim. Evet, soldan döneceğiz.
Arkadaşlar bir yeni seri daha yapmayı düşünüyorum. Yorumlarda oyunları belirteceğim. En az 3 oyun koyacağım. Yorumlara yazarsınız. Memnun olurum. PESBox serisiyle devam edebilirim arkadaşlar. Daha yani PESBox serisi tutulmadı da değil yani. Tuttu tabii ki de. Yani PESBox serisi biraz bir de Yamada olunca, yani biraz Süper Lig'de olunca, bu sezonun yeni transferleri olunca biraz insanlar hem yani eski de değil, biraz forma yamasının gelmesini bekliyorum doğrusu. Forma yaması güzel gelirse. Bir de transferler yaması da yapmam lazım. Yapılır doğrusu, böyle tam yapayım bari. Beşiktaş'tan birkaç oyuncu eksiğim var. PESBox'tan arkadaşlar ama Analik'ten devam etmeyebilirim arkadaşlar. Ben bir UEFA Şampiyonlar Ligi yaparım. Bir tane takımda. Türkiye'den bir takımda tabii ki de. Sonra forma yamasını da yaptım mı bütün takımların, bütün oyuncuların da, bütün takımların transferlerini de yaptım mı oyun süper olur. Sol sinyal geçiyor. Sol geçecek. Evet, 3 saat 4 dakika yolculuğumuz kalmış. Zaman çabuk geçti doğrusu. <laughs> Of. Vallahi şimdi fark ettim. Navigasyonuna bakmıyordum doğrusu arkadaşlar. Of, vallahi vallahi. Navigasyonuna bakmıyordum. Neredeyse oyun taklaya gelebilirdi. 2 saat neredeyse 53 dakika bir yolculuğumuz kalmış. Evet, ileride bir şehir dışı yani güvenlik var. 2 saat 43 dakika yolculuğumuz kalmış. Yine paramızı alacaklar.
Evet. Biraz futbol sohbeti yaparız arkadaşlar, futboldan konu açılmışken. Galatasaray'da Hamza Hamzaoğlu istifa etti Galatasaray'dan. Yerine hangi hoca gelir diye sorarsınız. Bence Mustafa Denizli olabilir doğrusu. Prandelli gelir, belki bir sürpriz olur. Hacı gelebilir. Yani her şey olabilir neredeyse bu ligde yani. Ama yani sorarsanız bana bu ligi genellikle yerli hocalar yönetebilir bence. Aman sağdakini görmedim ha. Sağdan araba geliyormuş. Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Bu hafta Mersin İdman Yurdu ile oynayacağım. Oynayacağız. Yani beraber olabilir doğrusu. Fenerbahçe şu an formda ama yine bir beraberlik olur. Galatasaray'da formdaydı arkadaşlar doğrusu. Çaykur Rize mağlubiyetiyle bütün her şey dağıldı. Yani daha toparlaması da bence zor olur Galatasaray'ın. Sivasspor Beşiktaş oynayacak. Sivasspor çok formda bence. 3-0'lık Gaziantep galibiyeti yani güzel oldu. Böyle biraz Sivas için moral oldu. Ligin son sıralarının yakında. Ben Sivaslıyım doğrusu. Şu an 4 büyükler denince akla Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon geliyor. Ama arkadaşlar Trabzonspor PTT 1. Lige düştü. Ama Sivasspor hiç düşmedi. Tamam, Sivasspor'un kupası var falan var ama önemli olan yani 4 büyük denince yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Yani bu ligde hiç yani kümeye düşmedi yani. Yani Trabzon düştü. Bana göre yani 4 büyüklerin içinde yani Trabzon değil Sivasspor olması lazım. Arabayı kapatayım. Benzin doldurayım. Evet. Tutar biraz bayağı bir pahalı olacak. 994 dolar. Evet, yakıt masrafı işverenin tarafından karşılanıyor. Bu iyi. Bizim paramızdan doğrusu pek bir şey gitmiyor.
Evet, 2 saat 12 dakika yolculuğumuz kalmış süre. Evet, bir durdurma daha var. Bu sefer yine bizim cebimizden para çıkacak. Bir öyle geçsem acaba? Olmaz doğrusu. Böyle Ferrari gibi varımız olacak da hemen böyle uçardık. Bugatti falan. Evet, hemen yine para vereceğiz. Yine 50 dolar, 50 dolara da 50 euro verdik. 2 saat 9 dakika kalmış süremiz. Doğrusu arkadaşlar bir kardeş kanalı düşünüyorum. Benim bir tane arkadaşım var. Doğrusu iki tane arkadaşım var. Biri daha yeni kanal açtı. Biri de arkadaşlar daha 7-8 abonesi olan bir kanal. Onda bir kardeş kanal olmayı düşünüyorum. Yine yani beraber kanala doğrusu şey etmek daha iyi tabii ki de ama yani şey daha iyi, bir kardeş kanalda yani iyidir. Sonra da arkadaşlar biraz kanalımızı büyütünce de bir sponsor umuduyla devam edeceğiz. İnşallah sizin de desteklerinizle arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. Evet, 1 saat neredeyse 50 dakika yolumuz kalmış. Hız sınırı ihlal yaptık. Sola gidecektim, araba vardı.
Evet, neredeyse 1 saat 47 dakika yolculuğumuz kalmış. Az kaldı işte. Zaman çabuk geçiyor. 47 idi, 45 oldu, 44 oldu yani çabuk geçiyor zaman. 43 oldu yani. Çok çabuk geçiyor. Şuradan ilerlemem lazım. Evet, 1 saat 35 dakikalık bir yolculuğumuz kalmış. Çarpıyoruz neredeyse. 1 saat 31 dakikalık bir yolculuğumuz kalmış arkadaşlar. Hadi hızlı gitsin de yani. Çok yavaş gidiyor önemli. Evet, 1 saat 7 dakikalık bir yolculuğumuz kalmış.
Al işte ya. 54 dakikalık bir yolculuğumuz kalmış, az kaldı. 52 dakika, 51. Neyse biraz yavaş gidelim, aramıza mesafe koyalım. Allah'ım ya, of. Şu araba yüzünden. Hayır, tövbe tövbe ya. Allah belasını versin bu aracın. Adam yüzünden kaza yaptık ya, yakıt. Yakıt kötü götüreceğim. Allah'ım ya. Evet, 32 dakikalık bir yolculuğumuz kaldı. 25 dakikalık bir yolculuğumuz kaldı. Evet, 20 dakika, 19. Çok az kaldı.
Evet, 15 dakikalık bir yolculuğumuz kaldı arkadaşlar. Son 10 dakika kaldı arkadaşlar. Of. Lanet olası şeytan. O sinirden hala unutamadım ya aracı. Her şey o araç yüzünden oldu ya. Her şey. Allah cezasını versin. Hatırlayınca sinirleniyorum ya. Kuşlar ineceğiz. Ben bu yolu biliyorum ya çok. Sonuçta gaza basmayacağım ben. Hiç gaza basmıyorum şu an araç. Kendisi bir gaza basayım. Uf, sonunda yani. 0 dakikalık, evet bitti. Mükemmel geldi, iyi. Neyse yakıt tam getirmişiz. Kaza geçirdik ama. Neyse iyi iyi. Arkadaşlar ben burada kaydı sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.